Maça bak maça, böyle maça böyle hoca. Pazar günü oynanacak Beşiktaş Galatasaray derbisinin hakemi belli oldu. Ali Şansalan. Namı değer Ali Maçalan. Bu hakemin yönettiği maçlarda eğer ev sahibi değilseniz işiniz sıkıntılı. E şimdi geriye kalıyor tek bir soru. E kim yönetsin? Hemen akıllara ilk başta Halil Umut Meler geliyor. E Halil Umut Meler zaten bu sezon on derbinin yedisini yöneten hakem. Bu demek oluyor ki e zaten bizim hakemlerimiz kötü. Elimizde bir tek bu kalmış. Ha bu da öyle ahım şahım bir hakem değil. Kötülerin arasında daha az kötü hakem. Son maçta yönettiğinde Arda Güler'in pozisyonuna penaltı verdikten sonra büyük ihtimal bu maçta onu görevlendirmediler. Ali Şansalan'a gelince tam bir görev adamı. Verilen komutları en iyi şekilde uygular. Çünkü bugün Dursun Özbek T F F'ye uğradı. Şu anda herkes operasyon, algı yönetimi, topla, tüfekle e, şampiyonluğa gelirken her şeyi yapmak istiyor. Bütün baskıları uygulamak istiyorlar. Ya Dursun Özbek'e soruyorum, kim yönetsin? Kim yönetsin? Ne fark edecek? Al birini vur ötekine. Cumartesi günü oynanacak Fenerbahçe maçının hakemi de sıkıntılı. Zorbay Küçük. Soyadı Küçük ama yaptıkları çok büyük. Zaten Galatasaray Beşiktaş maçının sonucu cumartesi günü belli eder kendini. Şayet Fenerbahçe puan ya da puanlar kaybettiği takdirde büyük ihtimal Galatasaray yenilir. Artık T F F'nin zaten burasına geldi. Kavga etmeyin Galatasaray Fenerbahçe. Ne ona ne buna kupayı verdim Beşiktaş'a moduna da girebilir. Lige bak lige. Lig döndü Aşk-ı Memnu dizisine. Bu ligdeki Behlül hangi takım sizce arkadaşlar? Yorumlarınıza yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.